Evde kal Türkiye. Tamam, evde kalıyorum ama sıkılıyorum. Peki ne yapacağım? Koronavirüs olmadan önce ne güzel dışarıda arkadaşlarımla zaman geçiriyordum. Evet, koronavirüs nedeniyle evlerimizdeyiz. Artık maça gitmek, 101'e dördüncü olmak, kafede nargile dumanı ile şekil yapmak yok. Artık ev var. Biraz yakından bakarsak aslında evlerimiz de o kadar sıkıcı değil. Evimizde de yapabileceklerimiz var. Pek çok dostumuzdan uzak olsak da evimizde hem kendimize hem de ailemize zaman ayırabiliriz. Her neyse. Peki evde sıkılmamak için ne yapılır ki? Bu videomuzda birkaç önerimiz olacak. Hazır olun, evimizi Teksas'a çevireceğiz. Yok yok, sakin olun. İşte listemiz. Videomuza geçmeden önce lütfen abone olmayı unutmayınız. Ailenizle özel vakit geçirmek. Koronavirüs salgını öncesi aksattığımız, belki de bu yüzden gönül kırdığımız ailemiz, eşimiz ve çocuklarımız için büyük bir fırsat var elimizde. Sizler de hayat eve sığar diyerek ailenizle vakit geçirebilir, beraber çeşitli, eğlenceli ve değerli şeyler yapabilirsiniz. Mesela oğlunuzla top oynayın ama sakın camı çerçeveyi indirmeyin, vazoları kırmayın. Ya da kızınızla alın oyuncakları ve hayal dünyasındaki evi beraber yaratın. Onlarla sohbet edin. Tekerlemeler söyleyin. Hem çocukluğunuzu hatırlarsınız. Eşinizle de zaman geçirmeyi unutmayın. Kitap okumak. Hiç kuşkusuz evde yapılacak en önemli şeylerden biri de kitap okumak. Önceden iş yoğunluğu, trafik, yorgunluk derken yüzüne bile bakmadığımız kitapların tozunu artık silebilir ve onlarla tanışabilirsiniz. Belki bir roman ile derin hayal dünyasına dalabilir veya felsefi bir kitap okuyarak düşünce dünyanızı geliştirebilirsiniz. Kitapların aslında en iyi dostlarımız olduğunu bu karantina günlerinde daha iyi anlıyoruz. Bu yüzden kendi karantinamızdan çıktığımızda en az birkaç kitap bitirerek çıkmak hayatınıza büyük değerler katabilir. Mesela Küçük Prens'i okurken o yıldızlar dünyasına merhaba diyebilirsiniz. Film gecesi yapmak. Hadi toplaşın. Film başlıyor. Mısırlarınız hazır mı? Herkes geldi mi? İşte bu karantina film gecelerinin ilk filmi. Hangi filmi mi izliyoruz? Tabii ki Buz Devri. Zamanımızın bol olduğu ve nasıl geçecek diye düşündüğümüz karantina günlerinde keyifli vakit geçirmenin önemli yollarından biri de sinema. Özellikle başyapıt olarak her listede adı bulunan filmleri eğer izlemediyseniz büyük bir fırsatınız var. Evde kaldığınız süre içerisinde film geceleri yaparak ailecek keyifli zaman geçirebilirsiniz. Hala izlemediyseniz Matrix'i listenize alın derim.
Spor ve egzersiz. Evde kalıyorum ama kilo alıyorum. Göbeğim çıktı, ne yapacağım? Spor yap. Spor salonları kapalı. Kapalı olması bahane değil. Evde de spor ve egzersiz yaparak formunu koruyabilirsin. Evet, evde kaldığımız süre zarfında hepimiz çok yemek yiyoruz. Sıkılıyoruz ve kendimizi yemeğe vuruyoruz. Doğal olarak da kilo alıyoruz. Ama evinizi mini bir spor salonuna çevirebilirsiniz. Siz de evinizde sabah yapacağınız minik egzersiz hareketleriyle ve gün içerisinde birkaç saatinizi spora ayırarak formunuzu koruyabilir ve karantina günlerini kilo almadan geçirebilirsiniz. Hem hastalıklara karşı da çok önemlidir spor. Hadi durmayın, başlayın. Yeni yetiler kazanmak. Karantina günlerinde sıkılırken birden ortaya çıkabilecek o kadar çok yeteneğimiz var ki. Evet, farkında değilsin ama belki sende de müthiş bir resim yeteneği vardır. Ya da sesini kullanarak şiirler seslendirebilirsin. Şiir yazabilirsin. Geçen yıl aldığın ama bir türlü eline almadığın gitarını eline almanın tam sırası. Vaktin bol ve yeni yetenekler kazanabilirsin. Vaktimizin bol olduğu evimizde kendi kursumuzu kurabiliriz ve karantina günlerinden bir yetenek harikası olarak çıkabiliriz. Düşünsene, karantina bitmiş ve elinde fırça ile Picasso edasıyla çıkıyorsun. Sizce de havalı değil mi? O zaman durmayın, yeteneklerinizi keşfedin evlerinizde. Mutfakla aranız nasıl bilmem ama evde zaman geçirmenin en güzel yollarından biri de yemek yapmak. Yeni tarifler, yeni lezzetler keşfedebilir ve maharetinizi gösterebilirsiniz. Böylece ailenizle beraber keyifli ve lezzetli sofralarda vakit geçirebilirsiniz. Of, olsa da yesek dediğiniz ne yemekler vardır şimdi kim bilir. Kalkıp bu akşam şöyle güzel bir ziyafet çekebilirsiniz. Ama önce mutfağa gitmeniz gerekiyor. Hem de bir şef edasıyla. Hobi edinmek. Hobileriniz neler? Her yerde çıkan bir soru değil mi? Siz de klasik cevaplar mı veriyorsunuz? Kitap okumak, müzik dinlemek, spor yapmak. Çok daha farklı hobiler edinmek için gereken zaman şimdi var. İnternette geçirdiğiniz zamanları dahi hobi haline getirebilirsiniz. El işi yeteneklerinizi keşfedebilir, hayatınıza renk katabilirsiniz. Mesela varsa koleksiyonlarınızı ortaya çıkarın. Wikipedia editörü olun, kaligrafik çizimler ile harikalar yaratın ve daha birçok yeni hobi ile tanışın.
Evde minik bahçe yapmak. Toprakla uğraşmak insanı rahatlatır, geliştirir, ruhunu dinlendirir. İyi de canım, dışarı çıkabiliyor muyuz ki toprakla uğraşalım demeyin. Çünkü evinizde minik bir bahçe yapmak hiç de zor değil. Bunun için gerekli olan malzemeleri aldıktan sonrası sizin ilgilenmenize kalıyor. Süs bitkileri, çiçekler, hatta domates, biber yetiştirmeye başlayabilirsiniz. Evinizin minik bahçesinin bahçıvanı olabilir ve çocuklarınız gibi seveceğiniz saksı bitkileri yetiştirebilirsiniz. Onları sularken sohbet ettiğinizi hayal edin. İşte tüm bunlar için dışarı çıkmanıza gerek yok. Evinizin bir köşesinde minik bir bahçe edinmek güzel fikir olsa gerek. Online müzeleri gezmek. Artık her şey eve taşındığına göre neden müzeler de evinize gelmesin? Vize almadan kültür gezi niteliğinde dünyanın en büyük müzelerinden biri olan St. Petersburg'daki Hermitage Müzesi, New York'taki Metropolitan Müzesi ya da Londra'da bulunan British Müzesi'ni online olarak 7/24 gezebilirsiniz. Online gezilebilecek müzelerin listesini aşağıda açıklama kısmında bulabilirsiniz. Koronavirüs salgını bir gün geçecek ve hepimiz normal hayatlarımıza döneceğiz. Ama evlerimizde geçirdiğimiz bu süreyi belki de asla unutmayacağız. Bu yüzden evimizde geçirdiğimiz zamanı en kaliteli ve eğlenceli şekilde geçirmek gerekiyor. Bunun için yapılacak çok şey vardır. Fakat biz aklımıza gelenleri sizler için sıraladık. Sizler de videomuzun altındaki yorum bölümüne evde nasıl zaman geçirdiğinizi ve önerilerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğeni tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.